Kaside Elveda mübarek Ramazan. Yine firkat narında yandı cihan. Hasrete gitti mübarek Ramazan. Nuruyla bulmuştu alem yeni can. Firkate gitti mübarek Ramazan. İndi Kur'an sende ey nur güzel. Leyle-i kadrine ey kadri güzel. Gitti ey tehlülü tekbiri güzel. Elveda gitti mübarek Ramazan. Gah tesbih-ü sena ve zikir ile, gah tahmid-i dua ve şükür ile, can bulurdu mürde diller bu nur ile, hasrete gitti mübarek Ramazan. Bu ay içre bağlanır dedi Resul, cin ve şeytan asla etmeye fuzul. Hep dualar bunda olurdu kabul, diriga gitti mübarek Ramazan. Cem olup Hakka münacat edelim, nur Kur'an ile doğru gidelim. Bilmedin kadrin niyazı nidelim, elveda gitti mübarek Ramazan.